Evet, Hellfire Infernal 200. deneme. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Düşmedi. 201. deneme. Abi nerede bu mount ya? Alo, %86.74 ihtimalle almam lazımdı şimdiye kadar. 202. deneme Hellfire Core Infernal'a geldik. Açıyorum, açıyorum, açtım. Düşmedi. 203. deneme mi bu? 203. denemeymiş arkadaşlar. Açıyorum.
Is it even possible?
Yok abi, gelmiyor ya. Hadi gel. Hadi gel artık. Hellfire Infernal Core. Hadi gel artık. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Geldi. 206'da geldi. <laughs> Aldık sonunda. 206. denemede. O Vulpu. Seni main yapmak farz oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Binek koleksiyonumuzun 794. bineği Hellfire Infernal.